Birkaç üzüm tanesiymiş hatıram, birkaç kelam fidesi, rüzgar sert esiyormuş yüzümün sana bakan çizgilerinde. Biraz saçlarımmış beyaz ve masum, biraz gözlerim, gözlerimde tutukluymuş ıstırap. Salı verdiğimde gözyaşlarımın özgürlüğe kavuşurmuş acılar. Sen şimdi uyuyorsun. Uyu. Sevdi seni kör. Dilsiz sevdi. Kötürüm ve derbeder. Sen şimdi rüyadasın. Ayakların yürüyor. Bir masalın gizli resimlerinde. Talihli bir adama çay demliyorsun. Boğusunda hindiba duyguları. Sen şimdi mevsimlere şiirler okuyarak çocukları kalbini veriyorsun. Hani ben hayattaydım. Çaresiz bakıyordum. Dağlarına, yollarına çaresiz. Hayaline uzaktan bakıyordum. Hazırdım. Bir buluttan düşmeye, bir vadiden geçmeye. Sonsuzluğun çağrısıydı varlığım. Sen şimdi bir sarayda gururla açıyorsun pencereleri. Kapılar özlüyor parmaklarını. Ben bir fotoğrafın sonbaharında kuşlara bakıyorum. Sen şimdi yüz yaşındasın. Ömrünün rüyaları geçiyor hayalinden. Ben geçiyorum yüreğimden akıp gelen kitap dolusu şiirlerinde. Kırışan dudaklarında yanık bir tebessüm dalıp gidiyorsun karanlıklara. Sen şimdi benim diyarımdasın. Araftasın. Berzah alemin, alemindesin. Ardından ağlıyor Nilüfer ve Hindiba. Özge bir bahçeden bakıyorsun yeryüzüne. Melekler sana bakıyor. Omuzunda çağların biriken kederleri. Şair nerede? Şair nerede diyorsun?